Başlayalım. Lozan dilersen eğer. Sen yine bugün beni de yönlendirebilirsin abi. Bugün sıkıntı yok. Yani sen nasıl istersen öyle gideriz. Yalnız Abdurrahim abi bu Lozan meselesini önemli buluyorum ben. Yani bu bildirinin, PKK'nın bildirisinin sıradan tek düze bir bildiri olduğunu düşünmüyorum. Önemli atıfların olduğunu düşünüyorum. Neden böyle düşünüyorsun dersen de şundan dolayı. Kongrede kaç PKK'lı toplandı bilmiyorum. Yalnız devletin ve MİT'in, özellikle de isim veriyorum abi. Kale diye konuşacağım bundan sonra, biliyorsun MİT'e kale diyoruz. Kalenin beklemesi, izlemesi söz konusu olmasaydı o kalabalıkta ve o önemde ikiz kongre yapılmış. Yani güvenlik amacıyla da abi ikisi de vurulurdu diye düşünüyorum ve buna izin verilmezdi diye düşünüyorum. Dolayısıyla bu kongrede yapılan konuşmanın da hani biz böyle bir konuşma yapıyoruz ve açıklıyoruz hadi o zaman diye serseri bir konuşma olduğunu düşünmüyorum. Tıpkı Öcalan'ın mektubunda olduğu gibi abi. Dolayısıyla PKK'nın buradaki Lozan atfı ortalığı karıştırdı biliyorsun. Ne diyorsun abi sen bu konu için? Yani PKK gerçekten Lozan'da bir ret ve inkar var mı? Ne oldu 1923 Ağustos'undan itibaren, Lozan'dan itibaren? Nasıl geldi PKK'nın kuruluşuna kadar? Buyur abi, söz sende, ne dersin?
Yani o tamamen farklı bir sebeple o madde konuldu. Onu izah edeyim.
Buyurun.
İstersen örgütün kongresine dair bazı bilgiler vereyim.
Tabii.
Örgütün kongresine 230'dan fazla delege katıldı. Yani örgüt mensubu katıldı.
Ancak
Bu 230'dan fazla katılımın çoğu dijital ortamda katıldı. Kimisi Avrupa'dan, kimisi Suriye'den, kimisi İran'dan, kimisi Ankara'dan. Abdullah Öcalan Türkiye'den katıldı, bizzat katıldı. İlk kez analiz.
Tamam abi.
Evet.
Evet abi. Abdullah Öcalan kongreye katıldı diyorsun.
Dediğin gibi
Doğru mu anlıyorum?
tabii ki katıldı.
Dijital şekilde.
Dijital şekilde ve kongreyi bizzat yönetti. Fakat kongrenin sonuç bildirgesinin ertelenmesi kongre içerisinde muhalif ruha sahip, yani Öcalan'ın tavrına ve çağrısına rıza göstermediği halde açık ve aleni bir şekilde net tavır koyma cesaretini göstermeyen bazı çevreler Lozan şerhini koydurttu. Sırf tartışma sebebi olsun diye. Fakat onun zerre kadar bir hükmü yok işin açıkçası. Çünkü netice itibariyle Öcalan devlet ile çok net bir mutabakat içerisindedir. Öcalan Sayın Devlet Bahçeli'nin oluşturduğu paradigmayı harfiyen kabul etmiş durumdadır. Yani Sayın Bahçeli ile Sayın Erdoğan'ın oluşturduğu paradigmayı kabul ettiğini zaten deklare etti, yani ilan etti. Bunun dışında geçen seneden beri bu sürecin başlanacağını farklı yayınlarda, farklı televizyonlarda, dile getirdiğimde ve bu sürecin Devlet Bahçeli tarafından başlatılacağını söylediğimde de birçok Kürt beni linç etti yani. Biliyorsun Kürtler linç.
Sen biliyor muydun abi bunun olacağını? Yani Devlet Bahçeli konuştuğunda tüm Türkiye şok oldu. Sen biliyor muydun?
Hayır, hayır.
Tahmin ediyor muydun?
Ben aylar öncesinden Avrupa televizyonlarına, Rudaw'a bile söyledim. Videom 12 milyon rekor kırdı yani. 12 milyon izlendi.
Abdurrahim abi, Sayın MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin Abdullah Öcalan'ın örgütü silah bıraktırma, lağvetme ile ilgili açıklamasından kritik bir soru soruyorum sana. Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın bilgisi veya izni veya haberi olmadığı bana göre saçmalık da sormak zorundayım sana. Doğru mu bu? Reisin haberi var mı diyor.
Hayır, tamam. Hayır, yani şöyle bir olay var. Yani bu süreç 2023 yılının Haziran ayının sonunda başladı. Hazırlık süreci. Yani 2023 yılının
Ne oldu abi? 23 Haziran'da ne oldu?
Haziran'ında devlet bu kararı verdi ve bu hazırlık başladı. Yani Öcalan'la müzakereler, tabiri caizse diyaloglar başladı. Öcalan, tabii bu sivil kanatlar bunu yaptı. Yani Sırrı Süreyya, rahmetli Sırrı Süreyya yapmadı. Ondan önce İmralı'ya giden isimler vardı ve bu hazırlık yapılınca bu hazırlıktan haberdardım. Dolayısıyla bu hazırlığın nasıl kamuoyuna yansıyacağı ve kimin tarafından start verileceği de biliyorduk. Ha, bu şu demek değildir. Erdoğan'a rağmen asla. Öyle bir şey yok. Sadece
Cumhurbaşkanı'yla mı bu süreç başladı?
Cumhurbaşkanı'nın tamamen talimatıyla ve direktifiyle bu proje hayata geçti. Olay şu, sadece ne AK Parti mekanizması içerisinde ne de MHP mekanizması içerisinde bu startın hangi proje çerçevesinde verileceğine dair teşkilatlar tarafından bir bilgi sahibi olan yoktu. Sadece 4 kişinin bilgisi vardı. Sayın Erdoğan, Sayın Bahçeli, Sayın Hikmet Fidan ve İbrahim Kalın. Sayın İbrahim Kalın. Bu 4 ismin dışında kimsenin haberi yoktu bu hazırlıkta. Yani devlet bu manada hazırlık yaparken çok dar anlamda bir çalışma yaptı. Ama Cumhurbaşkanı Erdoğan'a rağmen yapılan bir çalışma değil, tam aksine Cumhurbaşkanı Erdoğan Devlet Bahçeli ikilisinin ortak kararıyla bu devlet.
Şamil Tayyar böyle bir tweet atmıştı Abdurrahim abi. Ben de bu böyle değil, bu doğru bir tweet değil diye bırakmıştım ben. Yani bunu söyleyen, ilk söyleyen Şamil Tayyar'dı. Erdoğan'ın bilgisi yok bu Bahçeli'nin açıklamasından diye bir tweet attı o zaman.
Fatih kardeşim, ben Türk medyasında, Türkiye medyasında her şeyi biliyor havasını estiren gazetecilere pek fazla itibar etmiyorum. Hatta isimlerini bile zikredesim yok. Yani o konuda, yani Türkiye'de PKK konusunda, bu örgüt konusunda tarihsel geçmişini, davranış pratiğini bilen çok az kişi var.
Hemen sorayım o zaman.
Çok az.
PKK'lılar bu fesihle ilgili ne düşünüyorlar abi?
Yani tahminen söyleyebilirsin. Belki birebir görüştüklerin de vardır. Hani bilemiyorum.
Hayır, birebir görüştüğüm onlarca, yüzlerce insan var. Yani PKK'lı olup da her gün Avrupa'dan arıyorlar, Kandil'den arıyorlar, Suriye'den arıyorlar, her yerden arıyorlar.
Ne diyor?
Sadece şudur, yani PKK'nın en büyük özelliği, PKK'lıların en büyük özelliği kayıtsız şartsız Öcalan'ı kendi iradeleri olarak kabullenmeleri onların ellerini kollarını bağlıyor Fatih. Yani yıllardır irademiz diyorlar. İrademiz derken kayıtsız şartsız teslim olmuşuz anlamında söylüyorlar. Yani iradelerini ona teslim ettiklerini ifade ediyorlar. Dolayısıyla Öcalan'ın bu tavrını kimisi kayıtsız şartsız teslim oluyor, kabulleniyor, baş tacı ediyor. Kimisi de bir bildiği mutlaka vardır, yarın ortaya çıkar diye razı oluyor. Çok az bir kısmı ise fırsat kolluyor. Yani bunu PKK kitlesi için söylüyorum. Fırsat kolluyor derken yani eleştiri yapma noktasında zemini bulurlarsa fırsat kollayıp tepki gösterecekler.
Peki. Hı, buyur abi, buyur.
Bu şekilde bir fırsat kollamayı kastediyorum.
Bir Bittiyse bir şey soracağım eğer.
Evet.
Sorunun cevabını ben aldım abi. Onlar Abdullah Öcalan ne derse ona tabiler. Bir gün bunu izleyicilerimiz de lütfen iyi izlesinler. Hakkari'de bir patlama olmuştu. Ben bu patlamanın taşeron bir saldırı olduğunu söylemiştim. Mütakiben de seni aramıştım. Hatırlar mısın bilmem abi. Bu Bahoz ve Nurettin Sofi'yi konuştuğumuz konuşmadan bahsediyorum abi. Hatırladın mı bilmiyorum.
Evet.
Sen de bana demiştin ki ya Fatih, bu eylem o bir süreci bozmuştu abi o zaman.
Hatırladım.
Bir süreç yaşanıyordu yine o zaman. Sen bana demiştin ki ya Fatih, İsrail, Mossad gelir parayı koyar ve PKK'lıların içerisinden bir hücreye eylem yaptırır. Bu çok basit demiştin. Şimdi bunun devamında şu an bir şey sormak istiyorum seneler sonra sana. Bu süreci baltalamak için İsrail'den, İngiltere'den veya İran'dan veya senin söyleyebileceğin, görebildiğin, ben bu üçünü görüyorum abi. Yani 3 İ. İran, İngiltere, İsrail'den birisini potansiyel sabotör olarak görüyorum. Bu süreci bozmak için yine bir 33 R olayı gibi bir saldırı, bir provokasyon deneyebilirler mi? Böyle bir ihtimal var mı sence?
Şimdi örgütsel yapının içerisinde Hezen Parestin, Hezen Taybeti diye yapılar var. Hezen Taybeti şöyle demektir. Kürtçedir bu. Türkçesi özel kuvvetler PKK hiyerarşisinin, örgüt hiyerarşisinin hiçbir kademesinden emir almazlar. Kendi başlarına mustakil karar verirler ve eyleme dönüşürler. Bunlar direkt kendilerini Öcalan'ın özel kuvvetleri olarak kabullenirler ve Türkiye'de hatta Orta Doğu'da dağınıktırlar. Dağınıktırlar derken hücreler halinde. Ama Öcalan tasfiye kararı aldığında ilk önce onlara ulaştı. Onlar işte onlar bu uluslararası istihbarat servislerinden etkilenebilecek güçler, en tehlikeli güçler onlardı Fatih.
Anladım abi.
Öcalan onlara ulaştı ve onların tasfiyesini hemen sağladı. Onların çoğu şimdi özel bilgileri devletin elinde. Hiç hareket edebilecek konumda değiller.
Ama her şeye rağmen evet İsrail'in ya da uluslararası Türkiye'nin bu meselenin sulhünü istemeyen bazı güçlerin, hatta İran'ın da olabilir, bir fitne fesat zeminini çıkartmak gibi bir teşebbüse girebilirler ama sonuç getirmez. İmha kaçınılmaz olur. Çünkü bu durumda, yani şu an yeni süreçte Öcalan devlet ittifakı vardır. Yani Öcalan sözünün yere düşmesine asla müsaade etmeyecek bir tiptir. Bir figürdür. Anladın ne demek istediğimi? Kendisine rağmen eylem geliştirebilecek kim olursa olsun ya kendi imkanlarıyla imha eder ya devletin eliyle imha eder.
Şimdi burayı sormam lazım sana. Evet, bunu soracak. Sırada bu vardı. Şu. Biz Öcalan'ı tanımıyoruz. Savaşa devam edeceğiz. Ağzı yapan bir PKK timi, teröristi neyse abi. Mesela TAK.
O tasfiye edilir.
Böyle bir şey olursa ne olur abi?
Öyle bir şey olma ihtimalini ben sıfır görüyorum.
Neden?
Çünkü yaşama şansları olmadığını herkes biliyor. Şimdi PKK mekanizmasının, örgütün mekanizmasının birazcık silah bırakmasına etken nedir biliyor musun Fatih?
Nedir?
Türkiye'nin savunma sanayisinin olağanüstü gelişmişliğini gördüler. Ve istihbaratının dünya çapında bir istihbarata dönüştüğünü gördüler. Dolayısıyla herhangi bir eylemde tartışmasız imhanın kaçınılmaz olacağını da biliyorlar. Şimdi örgütsel yapı PKK 50 yıllık bir tecrübeye sahipti ve uluslararası birçok istihbarat servisleriyle içli dışlı bir imkanı vardı. Anladın mı demek istediğimi? Her şeye rağmen dünyanın, Avrupa'nın, işte Amerika'nın, İsrail'in, İran'ın, hatta Suudi Arabistan'ın bile istihbarat servisleriyle ilişkileri vardı.
Evet.
Ama bu yapıya, bu silah bırakma ve fesih yapısına karşı çıkan herhangi X bir grup böyle olağanüstü dünya çapında bir ilişkiyi yakalaması imkansız. Yani çok kısa sürede imkansız.
İmha olurlar diyorsun. İmha olurlar diyorsun.
İmha. Bunu hep
Peki başka bir soru sorayım.